Tarih toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek belgelere dayalı bir biçimde anlatan, bunların sebebi ve sonuçlarını birbirleri olan ilişkilerini objektif olarak ele alan sosyal bir bilimdir. Amaç olarak insanın kendisini konu alan tarih, yöntem olarak da kanıtların ortaya çıkarılmasını ve belirli bir yaklaşımla yorumlanmasını benimser. Buna göre tarih bilimiyle ilgili ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Geçmişteki insan yaşantılarını konu edindiği, evet. Zaten bundan bahsetmiş mi? Baş, bakın başına geçen olaylar diyor arkadaşlar. Alacak mıyız? Alacağız. Belgelerin tarih araştırmalarına önemli bir yeri olduğunu e zaten burada ortaya çıkarılmasında kalıntılarda, kanıtlardan bahsetmiş belgeler olur zaten. Kanıtlar değil mi arkadaşlar? Bakın onu direkt ne yapacağız? Alacağız. Peki artıyı koyduk. Gerçeğin sadece tarihçinin yorumları üzerine kurulduğu olmaz. Tarihçi yorumlarından ziyade neye dayanmak zorundadır? Belgelere dayanmak zorundadır. Bir de zaten sadece demiş arkadaşlar. Tabii ki tarihçi yorum yapacak ama neyi kullanacak? Belgeleri kullanacak. O zaman cevap ne olacak? bir ve iki olacak. Tarihçiler tarihsel bilginin üretim sürecinde çeşitli kaynaklar kullanmaktadır. Farklı şekillerde sınıflandırılan bu kaynaklar genellikle birinci elden ve ikinci elden kaynaklar olarak isimlendirilmiştir. Birinci elden kaynaklar olayların yaşandığı dönemde ya da bu dönemden hemen sonra oluşan veya oluşturulan özgün kaynaklardır. İkinci elden kaynaklar ise olayların yaşanmasından çok daha sonra birinci elden kaynaklara dayanarak oluşturulan kaynaklardır. Yani ne vermiş bize arkadaşlar? İkinci elden kaynaklar ve birinci elden kaynakların tanımını vermiş. Şimdi buna göre Osmanlı tarihiyle ilgili aşağıdaki kaynaklardan hangisinin birinci elden kaynaklar arasında olduğu söylenemez? Fatih Sultan Mehmet'in fermanı e, o günden kalma, doğru. Kanun Esasi'nin Osmanlıca metni o günden kalma. Abdülmecit dönemine ait bir para o günden kalma. Osmanlı Devleti ile Rusya arasındaki Paris Antlaşması metni o günden kalma. Türkler Ansiklopedisindeki Osmanlı İmparatorluğu'nda yabancı okullar makalesi, arkadaşlar makaleyi yazan kişi o dönemi görmemiştir. Sonradan yazmış. O günün olaylarını inceleyerek. O zaman cevap ne olacak? Edirne olacak. Bu makale ikinci elden kaynak olarak karşımıza çıkar. Cemil öğretmen tarih dersinde Osmanlılardan kalan bir sikke, Misak-ı Milli metni, Paleolitik çağa ait mağara resimleri, Çanakkale Muharebesi ile ilgili bir asker mektubu ve Sümerlere ait kil tabletler görsellerini sınıfa göstermiş ve bunlardan hangisinin yazılı kaynaklar arasında yer almadığını sormuştur. Buna göre öğrencilerin Cemil öğretmenin doğru cevap olarak aşağıda hangisini söylemesi gerekir demiş arkadaşlar. Mağara resimleri arkadaşlarım tabii ki de yazılı kaynak değildir. Bak, dikkat edin. Para yazılı kaynaktır. Misak-ı Milli metni diyor. Metin zaten yazılı. Asker mektubu, mektup yazılı. Kil tablet Sümerlerin kalma özellikle arkadaşlar. Kil tabletlerde çamurlar üzerine yapılmış yazılar idi kabaca. Cevap ne olacak o zaman? Ceyhan olacak.
Tarihin diğer bilimlerle ilişkisinin işlendiği bir derste aşağıdaki konuşma geçer. Öğrenci demiş ki, öğretmenim arkeoloji biliminin tarih bilimine nasıl bir katkısı vardır? Öğretmen demiş ki arkeoloji bilimi boş bırakan hangisi getirebilir? Arkadaşlar siz bir kere arkeoloji biliminin kazı bilimi olduğunu ne yapacaksınız? Bileceksiniz. Kazı yolu ile toprak ve su altındaki maddi kalıntılar ortaya çıkartır mı? Doğru. Yeryüzünü fiziki, ekonomik ve beşeri ve siyasi yönlerine inceler. Bu arkadaşlar arkeoloji değil. Hangi bilimdir? Coğrafya bilimidir. Tarih öncesi çağların aydınlatmasına katkı sağlar mı? Sağlar. Çünkü tarih öncesinde yazı olmadığı için kalıntılarla sadece burası yorumlanabilir. O zaman cevap ne olacaktır? bir ve üç yani. Feodalizm dört yüz yetmiş altı yılında Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra dokuzuncu ve on beşinci yüzyıllar arasında Batı Avrupa'da uygulanan sosyal, politik ve ekonomik bir yöntem şeklidir, yönetim şeklidir. Bu yönetim şeklinin Avrupa etkileri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş arkadaşlar. Merkeziyetçilik kaybolmuştur. Şimdi lütfen buraya dikkat edin. Eğer bir yerde feodalizmden bahsediyor ise orada asla unutmayın ne zayıftır? Merkeziyetçilik zayıftır, yoktur yani arkadaşlar. Zenginlik kaynağı topraktır. Derebeyleri güçlerini surlara saklanarak ne yaparlar? Korurlar. Kilisenin gücü sınırlandırmıştır diyor. Bu gösterilemez arkadaşlar. Çünkü bu sistem içerisinde kilise de güç kazanmıştır. Kilise derebeyleri işbirliği halindedir. Eğer soruları çıkarsa arkadaşlar feodalizm, kilise güçlüyse derebeyleri güçlü. Derebeyleri zayıfsa kilise zayıftır. Siyasi yapı değişmiştir diyor. Doğru. Çünkü merkezi yapılar zayıflamıştır. Toplumsal düzen bozulmuştur diyor. Doğru. Çünkü köylü derebeylerin kölesi haline gelmiştir arkadaşlar ve kralın otoritesi sarsılmıştır. Doğru. Merkezi krallar zayıflamıştır. O zaman cevap ne oldu? Bursa. İlk çağda Hititler Pankuş adında bir meclis oluşturmuştur. Hititler'de Tavananna denilen kraliçeye yönetimde söz sahibi olmuştur. Hitit hukukunda evlenme, boşanma, nikah, nişan gibi aileyle hususlara yer verilmiştir. Arkadaşlar bu varsa o zaman diyeceksiniz ki aile hukuku gelişmiştir. Bu yorumu asla unutmayın. Aile hukukunun önem verildiği zaten var demiştik. Kadınların önemli haklara sahip olduğu, e, evlenmede, boşanmada söz hakkına sahipler. Kadınlar vergiden muaf tutulmuş mu? Hayır. Cevap ne olacak o zaman? bir ve iki yani Deniz. Thomson demiş ki bin sekiz yüz otuz altı yılında ilk defa üç çağ sistemini kurmuş. Böylece taş, tunç ve demir sıralaması tarih öncesi arkeolojinin kronolojik sıralamasını oluşturmuştur. bin sekiz yüz altmış beş yılında Lubbock ise üç çağ sisteminden ele almıştır. Buna göre taş çağı eski, yeni taş çağı ve paleolitik ve neolitik çağa ayrılmıştır. Tarih öncesi çağların sınıflaması ilgili bu değişimde hangileri etkili olduğu söylenebilir arkadaşlar? Döneme ait yeni buluntuların ortaya çıkması etkili olmuş mudur? Etkili olmuştur. Neden arkadaşlar? Çünkü hani bak ne diyor? İşte eski, yeni ve E, Paleolitik ve Neolitik olarak ayrım yapılmış. Oradaki buluntular arttı ki daha derinlemesine bir araştırma yapılmış, bölümleme yapılmış. Araştırmacılar arasında görüş birliği sağlanması demiş arkadaşlar. Burada bundan bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Birisi ne yapmış? Ee, bir A ayrımı yapmış. Öteki de buna ekleme yapmış arkadaşlar. Daha tarih aşamasında daha ayrıntılı ele alınması demiş arkadaşlar. Bu doğru. Neden? Çünkü bakın eski yeni diye bölümlere ayrılmış. O zaman cevap ne olacak? bir ve üç yani Deniz. Orta Çağ'da güçlü devletlerinden olan Sasaniler Kafkasya, Mezopotamya, İran bölgesini hükmetmiş arkadaşlarım. Pers devlet geleneğini benimseyen Sasani İmparatorluğu'nun başında Şehinşah yani kralların kralı unvanı kullanan hükümdarlar bulunmaktaydı. Söylenemez diyor. Ticaret yollarını denetim altına aldıkları arkadaşlar bakın direkt A'da cevap. Peki burada ticaret yollarını bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Monarşiyle yönetildikleri diyor. Bakın kralların kralı. Kral varsa monarşi vardır. Geniş bir coğrafya sahip oldukları Mezopotamya, İran, artı Kafkasya. Farklı milletleri egemenlikler altına bulundurdukları alırsın. Çünkü arkadaşlar zaten Mezopotamya, İran'a, Kafkasya'ya hüküm sürdüyse buraları halkı da egemenliği altına almıştır. Köklü bir devlet geleneğine sahip olduklarını da alırız arkadaşlar. Bakın Pers devlet geleneğine bağlıylarmış. O zaman cevap ne oldu? Adana.